Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün konumuz halka arzlar olacak. Son dönemde iki tavandan sonra tabana dönen halka arzlar görüyoruz. Tabii ki piyasa kendini özellikle halka arzlar konusunda çok fazla tavana alıştırdığı için ve sürekli orada bir kazanç gördüğü için bu iki tavandan sonra özellikle piyasanın tersine dönmesi biraz yatırımcıları korkutmuşa benziyor. Bugünkü konumuz bu yüzden halka arz olan şirketler olacak. Özellikle 2020 yılına bakacağız. Yani 2020 yılından 2023 yılına kadar halka arz süreçlerinde ne yaşadık? Neden bugün taban oluyoruz? Nasıl bu yatırım stratejimizi oluşturabiliriz? Özellikle halka arzlarda biraz işin teknik tarafı, biraz da psikolojik tarafını sizlere yorumlamaya çalışacağım. Bu günlerde arkadaşlar biliyorsunuz artık iyice seçim şeyine girmiş durumdayız. Takvimi artık çok yaklaştı. Bu hafta sonu seçim olacak ve sizlere özellikle borsadaki yatırımcılar için eğer iş tabii ki birinci turda çözülürse büyük bir belirsizlik ortadan kalkacak. Çözülmezse bir iki haftada bu sancılı süreç devam edecektir diye düşünüyorum ama günün sonunda arkadaşlar yani kim gelirse gelsin, ne hükümet nasıl kurulursa kurulsun, her zaman en iyi şey bu belirsizliğin ortadan kalkması. Dolayısıyla belirsizlik olduğunda piyasanın en riskli modu, en aslında kırmızı modu bu belirsizlik modu oluyor. O yüzden de bu acı kısmın, zor kısmın sonuna gelmiş, sonuna yaklaşmış durumdayız. Sizlere bu tarz dönemlerde daha fazla video çekerek, daha fazla endeks yorumlayarak ben de yardımcı olmaya çalışıyorum ama tabii ki temel analiz değerlendirmeleri, şirket değerlendirmelerimiz de devam edecek. Çünkü bu dönemlerde insanlar biraz para kaybetmiş durumda ve paralarını ve endeksin, borsanın gidiş yönünü çok fazla merak ediyorlar. Şirketlere çok fazla odaklanmıyorlar. O yüzden her videomuzda bu sizlere daha önce anlattığım endeksin görünümüyle başlıyoruz. Görüşlerim dünden bugüne değişmedi. Bana her gün aslında bir hisseyle ilgili ya da endeksle ilgili görüşümü soranlar için buradan bir kez daha paylaşmış olayım. Düşüş trendi devam ediyor. Düşüş beklentim devam ediyor. Belirsizlik devam ediyor. Yükseliş sinyalinin gelmesine dair hiçbir olumlu işaret, hiçbir indikatörden bahsedemem. Benim için 3 şartın olması lazım diyordum. Bu 3 şartı da önceki videolarda anlattım. Tekrardan vaktinizi çalmamak için bu şartlardan bahsetmeyeceğim ama tematik borsa ve hisse videoları kısmında bu şartları anlattım. Endeksi bu şekilde takip etmeye devam ediyorum ben de. Şimdi gelelim. Biliyorsunuz borsamızda bazı endeksler var ve ben sizlere bu endeksleri takip etmek, piyasada hangi şirketlere, hangi sektöre para giriyor, hangi sektörden para çıkıyor, bunu bilmek açısından önemli olduğunu söylemiştim. Bugünkü konumuz da halka arz endeksi olacak arkadaşlar. XHARZ yani halka arz endeksini takip ederek buradaki halka arz şirketlerin, halka arz edilmiş şirketlerin güncel durumuna ulaşabilirsiniz. Büyük işlem hacmine ulaşan aslında endekslerden bir tanesidir. Çünkü arkadaşlar piyasada yaklaşık 4 milyon hissesenedi yatırımcısı var. Ve bu 4 milyon yatırımcının birçoğu bu halka arzlarla birlikte piyasamıza girdi. Dolayısıyla yeni halka arz olan şirketlerdeki bu hareketler piyasayı etkileyebiliyor. Yatırımcı, bireysel yatırımcıyı etkileyebiliyor. Bu endekste hangi şirketler var diye bakmak isterseniz burada listesini görebilirsiniz. Herhalde 50'ye yakın bir şirket var. Tam tarihi hatırlamıyorum ama 1-2 yıl içerisinde halka arz olmuş şirketler bu endekse dahil ediliyor. Belli bir süre sonra arkadaşlar bu endeksin den dışarı çıkartıyor. Yani bu endekse daha fazla bulunmuyor. Dolayısıyla bu halka arz endeksinde son tam yıl konusundan emin değilim. 2 yıl içerisinde halka arz olmuş şirketleri görebilirsiniz. Ve bunların işte bir endeks puanı var. Bu takip ettiğimizde, yani bu endeksi takip ettiğimizde aslında piyasanın bize halka arzlara nasıl baktığını, nasıl tepki verdiğini biraz daha görmüş oluruz diye ben de bunu bir teknik grafiğe koymak istedim. Şimdi 2020 yılı önemli bir yıl. Covid, özellikle şuradaki Covid düşüşü. Bu dönemde birçok arkadaşım piyasada olmayabilir ama yaşadığımız en sert, en belirsiz dönemlerden biriydi. Hani şu an seçim belirsizliği falan insanlar belki biraz Borsa İstanbul'daki arkadaşlarım korkuyor ama yani şu dönemde full malda olduğunuzu düşünün. Covid diye bir şey çıkıyor. Hiç böyle aklınızın ucuna gelmeyecek bir şey dünyada nelere yol açtı, neler oldu. Bugünün yani piyasalar bir haftada ayı piyasasına döndü arkadaşlar. Tüm piyasalar çok çok sert bir düşüş yaşadık ve kimse ne stop oldu ne uzun vadeli yatırım sepetini bozdu. Yani çok zor bir dönemdi ama bu zor dönemlerde endeksler, şirketler atlattı ve çok çok ciddi kazançlar var. Dolayısıyla bu içinde yaşadığımız belirsizlik merak etmeyin, çözülecek ve borsa tekrar daha iyi yerlere gidecek. O yüzden de şirketleri, borsayı anlatmaya devam ediyorum. Ve bunun gibi birçok düşüş var ama ekran karşısında şu an karşıma çıktığı için direkt bunun üzerine örnek vermek istedim. Bizim bu kanalın biliyorsunuz arkadaşlar amacı analiz, veri, matematik, hesap, kitap, olasılıklar üzerine paylaşımlar yapıyoruz. Yani sadece açıp Bu şirket şöyle olur, böyle olur. İki teknik çizgiyle size şeyleri anlatmak istemiyorum, şirketleri, ama analizi nasıl yapıyorum? Kendi yaptığım gibi sizlere anlatmaya çalışıyorum ben de. Ve geçmişle mutlaka bir bağlantı kurmaya, bir neden sonuç ilişkisi kurmaya çalışıyorum. Gelecekte daha iyi aslında piyasayı okumak ve daha doğru aksiyonlar almak için. 2020 yılına kadar aslında bu renkli gördüğünüz halka arz endeksi, turuncuyla gördüğünüzde bist 100 endeksi çok paralel hareket ediyordu. 2018'in öncesine gittiğimizde de çok benzer hareket ediyordu. 2020 yılında arkadaşlar Covid'den sonra bu renkli olan halka arz endeksinin bist 100 endeksinden pozitif anlamda inanılmaz yukarıya ayrıştığını görebilirsiniz. Bakın buradan. Çünkü birçok bireysel yatırımcı borsaya girdi. Bu sırada halka arzlar hareketlendi. Halka arzlar arttı. Bu konuda bir takım teşvikler de tabii ki yayıldı ve halka arz endeksine inanılmaz bir aslında hype başladı. Halka arza girmeye başladı. İnsanlar bunun için hissesenedi yatırımcısı oldu. Çünkü gerçekten alanın böyle 10 tavan 15 tavan aldığı gittiği bir dönem yaşadık. Daha sonra zaman geçti. Biz tabii ki arada düşüşler yaşadık. Yani öyle her alınan 10 tavan gitmedi ama piyasada xu100 endeksinden ciddi bir burada ayrışmayı görüyorsunuz. Yani şu dönemde ta ki 2021 Nisan ayına kadar, yani yaklaşık 2 sene önce benzer zamanlarda, şu anda Mayıs ayındayız, halka arz endeksinde sert bir satış görüyoruz. Yani halka arz olan şirketler satılmaya başlanıyor. Bu endeksteki şirketler ve bu dönemde halka arz olan, yani şu dönemde arkadaşlar halka arz olan 2021 Nisan'la Temmuz sonuna denk gelir aşağı yukarı bu tarih. Bilmiyorum, belki birçoğunuz o dönemde piyasada yoktu. Halka arz olan şirketler satılmaya, yeni halka arzlar ikinci günden sonra tavan bozmaya başladı. Yani şu anda yaşadığımız sürecin çok çok benzerini yaşadığımızı söyleyebilirim. Daha sonra piyasada belli bir bu sert düzeltmeden sonra tekrar yukarıya doğru bir momentum başladı. Ve bu momentumla birlikte bu aradaki farkın, bakın endeksle olan aradaki farkın çok çok daha açıldığını özellikle şöyle gittikten sonra görebiliyorsunuz ki son dönemde de inanılmaz boyutlara ulaştı. Yani halka arz endeksinde yeni halka arz olan şirketlere inanılmaz bir yükseliş söz konusu oldu. Bu dönemde özellikle 2022'nin şu döneminde halka arz olan şirketleri ben de sizlere anlatmaya başlattım ama en önemlisi arkadaşlar yüksek enflasyonist dönem ki bu bulgumu sizlerle hem YouTube'da hem de Twitter'da paylaşmıştım. Şunu keşfetmiştik. Yeni halka arz olan şirketlerin fiyat tespit raporlarında çok çok düşük fiyatlar tahmin edilmişti. Dolayısıyla çok iskontolu kalmıştı şirketler, ucuz kalmıştı ve son 1-1,5 yıl içerisinde halka arz olan şirketler çok ucuz kalmıştı. Bu da halka arz endeksinin yukarıya çıkmasındaki en önemli sebeplerden birincisiydi. İkinci sebep de yeni piyasaya giren demografik yapı, yani genç arkadaşlar, beyaz yakalılar, işte ücretli özel sektörde çalışanlar halka arz endekslerine hücum etti. Genç arkadaşlar o hantal şirketler yerine halka arz şirketlerini tercih ettiği için de bu endeks pozitif ayrıştı. Şimdi tıpkı şu dönemde yaşadığımız gibi benzer bir düzeltme ama daha sert bir düzeltme içerisindeyiz. Çünkü bu dönemde bir belirsizlik yokken şu an Borsa İstanbul'un kendisi de düşmeye devam ediyor. Bir belirsizlik var, seçim belirsizliği, ne olacağını bilmiyor. Dolayısıyla düşüş de sertleşmiş durumda. Geçtiğimiz 2 sene önceki düşüş Nisan ayında başlamış, Temmuz ayında sonlanmıştı. Yani 3 aylık bir düzeltme dönemi yaşamıştık. Şu an Aralık sonunda başladığımızı ve bu 3 ayın daha fazla geçtiğini görüyoruz ve önemli bir destek bölgesinde özellikle halka arz endeksi 200 günlük çok kritik hareketli ortalamasına gelmiş. Daha da aşağıya gelebilir mi gelmeyecek mi takip edeceğiz. Ama şu anda halka arzlarda arkadaşlar özellikle bu endeksteki şirketlerde büyük bir düzeltme görüyoruz. Bunun en temel sebeplerinden bir tanesi tıpkı bugün olduğu gibi bu fiyatların aşırı yükselmiş olması. Bu dönemde arkadaşlar özellikle bu dönemin sonundaki halka arz olan şirketlerin özellikle iki tavandan sonra tavan bozmasının tamamen konjüktürel o dönemle ilgili piyasadaki aslında bu düzeltme ile ilgili olduğunu söyleyebilirim. Bugün de aynı şeyi söyleyebilirim. Son dönemde halka arz olmuş şirketlerin arkadaşlar burada gördüğünüz çok çok iyi şirketler var. Sizlere bu şirketleri biliyorsunuz birçoğunu anlatmaya çalıştım vakit bulduğunca. 2-3 tavandan sonra tavan bozmasındaki sebebin şirketle ilgili bir problem olmadığını, tamamen piyasayla ilgili bir problem olduğunu söyleyebilirim. Bu halka arzlar, yani bu halka arzları buradan alıp şu tarihlerde yapsak en az 10 tavanı vardı. Ama şu anda 2 tavandan sonra insanlar risk almak istemiyor. 2 tavandan sonra satıyor. 2 tavan mı 3 tavan mı konusu biraz hesap kitapla aslında ortaya çıkıyor. Hatırlarsanız sizlerle her halka arz bir iskonto ile paylaşılır demiştim ve bu genellikle %20 oluyor. %20 halka arz iskontosu uygulanıyor arkadaşlar. Şirketin gelecek karı üzerinden %20 iskonto 2 günlük tavan fiyatı aslında 2 günlük tavan olduğunda şirket ederine gelir. Olması gereken değerdir. O anki piyasadaki adil fiyatıdır.
Örneğin 2 günden sonra artık şirket yavaş yavaş pahalanmaya başlar ki o şirketin fiyat tespit raporu doğru yazıldıysa tüm bu gelecekteki karlar bu fiyata dahil edilmiştir. Bu halka arz fiyatına dahil edilmiştir. Dolayısıyla siz aslında 2. 3. halka arzdan sonra hisseyi biraz pahalıya almış oluyorsunuz. Örneğin BN Yapı Ürünleri bugün bu hafta halka arz olacak şirketlerden bir tanesi. Mesela orada halka arz iskontosunu %30 görüyoruz. Bu da yaklaşık aslında size bir gün daha kazandırıyor. Yani 3 tavanlık bir şey kazandırıyor. BN Yapı da arkadaşlar 3 tavandan sonra aslında şirket içsel değerin ederinin yukarısına çıkmış olacak. Piyasa dinamikleri maalesef bazen böyle işler. Piyasada özellikle alıcı boğa piyasasında 10 tavandan sonra insanlar artık yeter, ben ikiye katladım parayı, satıp çıkmak istiyorum der. Böyle bir ayı döneminde belirsizliklerin olduğu piyasada da 2 tavandan sonra 3 tavandan sonra insanlar kazandığı 3 kuruşu satıp realize edip piyasadan çıkmak ister. Ve bunun arkadaşlar şirketlerle ilgili herhangi bir bağı yoktur. Bu tamamen piyasa dinamikleri ilgilidir. Dolayısıyla sizler tarafından özellikle en çok sorulan sorulardan bir tanesi, halka arz edilen şirketlerde bir sıkıntı mı var? Tek tek soruyorsunuz, buradan topluca cevap vermiş olayım. Hayır arkadaşlar, bu şirketlerle ilgili bir sıkıntı yok. Bu şirketlerin 2 tavandan 3 tavandan sonra tavan bozmasındaki temel sebebin size şu anki piyasa, konjonktürel piyasa yapısı olduğunu söyleyebilirim. Ve şunu da videonun sonuna kadar dinlemiş olan kişiler için yorumlarımı da daha net paylaşayım. Özellikle endekste biliyorsunuz belli seviyeler gelmeden alıcı olunmaması gerektiğini paylaşmıştım. Daha düşüklerden alma fırsatımız olur diye ve daha zamanımız olacağını düşünerek ve belli şartlar koymuştum ama xharz yani halka arz endeksindeki özellikle son dönemde halka arz olmuş şirketler 2-3 tavandan sonra tavan bozmuş ve değerine yaklaşan şirketlerde arkadaşlar bence pozisyon alınabilir. Burada biraz daha seçici olmak lazım. Çünkü bu şirketler bugün konjüktürel olarak tavan bozuyor ama geleceği olan çok iyi işler yapacak şirketler, potansiyeli olan şirketler. Bu şirketlerin burada gördüğünüz liste içerisinde bu şirketleri anlattım. Zaten temel analiz videolarında bu şirketleri sizlere paylaştım. Bu şirketlerin yapısı ve fiyat oluşumu biraz endeks mantığıyla oluşmuyor. Yani BIST 100'deki bu aslında endeks görünümüyle paralel gitmiyor. Halka arz olan endekslerde ya da şirketlerde daha farklı fiyat hareketleri görebiliyoruz. Dolayısıyla asıl fırsatın ya da ilk fırsatın ilk penceresinin ben halka arz endeksinde olduğunu düşünüyorum. Zaten geçtiğimiz Aralık ayı, Aralık sonundan beri bu endeks ciddi bir düzeltme içerisinde. Bu da bize aslında ilk fırsatların burada yaklaştığını gösteriyor. O yüzden de Sizlerle bu düşüncemi paylaşmak istedim. Yani alıcılı olacağınız tarafta bu şirketler içerisine bakmak, halka arz endeksindeki şirketlere bakmak ilk etapta daha doğru olacağını düşünüyorum. Bu videoda da arkadaşlar sizlere bunları anlatmak istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.